Evet çocuklar, bugünkü dersimiz bu kadardı. Görüşürüz. Görüşürüz, görüşürüz, görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz çocuklar. Şöyle üstüme de değişeyim de. Aa, ben bugün vlog çekecektim ama kameramı unuttum. Kamerayı da şurada, neyse başlatayım. Çıkın. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gece rutinimi çekiyorum ve şu an evde ya. Şeydeyim. Okuldayım. Ben buraya gidip geleyim. Evet arkadaşlar, ben giyindim. Geldim. Şimdi bu yavrumu alacağım. Şimdi bakın yağmur yağıyor. Artık biz de gideyim, öğretmenimiz gittiğini göre ama öğretmenimiz de çekiyor. Gel gizlice izleyelim. Ama çok güzel. Yapalım ne gideceğiz. Şuradan. Ay şurada kamera var. Beni görmesin. Evet arkadaşlar, ben üstüme giydim geldim. Şimdi hava çekiyor ay bir ses duydum. Neyse. Şu tokamı. Ay sen yağmurumu giymişim. Şimdi gidiyorum. Çocuklar. Ay öyle mi giyeyim? Tamam. Affediyorum. Aa artık üstüne düştü şuradan. Bu da lazım bana. <clears throat> Neyse. Alayım. Şu burada. Ay her şey kaptı. Şu kalsın. Neyse şu çatı kalsın. Tamam. Tarak benim tarağım bu arada. Neyse. Şu görüşürüz çocuklar, artık siz de gidin. Tamam öğretmenim. İsterseniz ben sizi serviste koyayım. Yok olmaz. İyi. Peki. Acaba kızım ne yapıyor? Süslü kızım. Neyse. Aa, süslü kızım benim. Neyse. Şöyle bir.
Ay. Hadi çocuklar gideyim. Ay ben gidiyorum hadi. Ay bismillah. Ay şuraya çok dağınık. Ne bakalım var mı kalacak? Ay markete çıktım. Peki markete geldim. Bir tane sonra olur. Çöp atmayı tamam tamam. Bir poşete koyacağım. Bu mayonez alacağım. Çünkü ben bayağı seviyordu. Ya yumurta pişirecek bir şey. Yumurta evde var ya. Dur bir dakika. Yok diye hatırlıyorum. Yok yok. Havuç. Havuç gözde çok iyi arkadaşlar. Tavsiye edilebilir. Çok faydalı. Her çocuklara da benim sadece gelmişti. Çilek alalım. Üzüm alalım. Elma alalım. Portakal alalım. Muz alalım. Ay yedim. Neyse. Yedim arkadaşlar, neyse. Kek saati gelince kek saati de olur arkadaşlar. Ben kek saati de yapıyorum normalde. Ben öyle yapıyorum. Yaptığım için öyle yapacağım. Şimdi ben bunları bırakayım diye şöyle şöyle olacak. Nasıl bir kek ki ben seçtim. Tamam. Ay, şöyle bir kek istiyordum. Ama kağıt var mıydı? Yok. Siz daha önce aldığınız için ben onu yapmadım. Yani o kadar. Başka kağıt yok. Bir tane kağıt vardı. Hepsini müşteri ya.
Neyse arkadaşlar. Şuraya geçeyim. Ödeyeyim. Ay kaç gündür burada yapmaktan bıktım. Neyse beyefendi ödeyin. Siz. Ben poşeti koyacağım. Tamam. Oy. Şöyle. Yumurta. Şöyle. Şöyle koyalım arkadaşlar. Neyse. Havuç ödeyin. Ödedik. Ben bunları ödeyip geliyorum. Evet arkadaşlar ben giydim geldim. Şimdi buralarda dolu. Boş değil. Böyle bakın. Neyse arkadaşlar ben bunu sürüp aşağı ineceğim. İçinde kalmamış ya neyse. Okay, sürelim. Oh oh pis gibi sürdüm. Saçımı da biraz daha kurutacağım. Ay buralar çok dağınık mı? Neyse. Neyse az sonra toparlarım. Kutuda sonra aşağı indiririm. Uf, arkadaşlar ya çok dağınık, çıldıracağım. Tamam. Ayakkabı burada. Kış yazlık birbirine girmiş arkadaşlar. Ben şok. Neyse aşağı ineyim çocuklara bakalım. Aşağı inip geliyorum. Bakın. Kim şarjı az. Çocuklar ne yapıyorsunuz? Ay, bir şey yapıyoruz hadi. Gördüm. Televizyon izliyorsunuz değil mi? Evet. Ne güzel olmuşsun evet. Tatlım. Ama bunu kaldırmamız lazım. Şunları şu kalsın ama şunları kaldıralım. Kitabı kaldırmayacağım. Ben biraz da kitap okuyacağım çünkü kitap okumayı çok seviyorum. Şu şeyi getireyim. Burada. Ya kızım sana yumurta yaptım diye. Neden yemedin? Yemek istemiyorum. Ben şimdi onu güzel yaptım. Yağlı yağlı. Yağlı mis gibi. Neyse şurada şöyle. Şöyle buraya koyalım. Hadi kızım. Üf, tamam. Bak kahve ne güzel bitirmiş. Ya onu bana yedirdi oğlum.
Hı. Oğlum sen mi yedirdin? Evet. Gel sen ye oğlum. Hayır, iğrenç. Hayır, iğrenç değil, ben yaptım. Oh, ben de burada oturacağım. Kızım sana da yapacağım. Sana süt de koyduk ya. Ay ye. Yemeyeceğim, yemeyeceğim. Oğlum ne yapıyorsun? Allah'tan benim elime geldi. Çabuk. Hı. Güzel. Çok güzel. Öyle yapma. Gıcık oluyorum hadi. Ye, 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 ye. Tek lokma da ye. Hayır. Hayır, yiyeceksin. Of, iyi de sütü de iç. İsteyeyim. Hı, tamam, ben bunları biraz daha kaldıracağım. Ver bakayım. Ver bakayım. Ne kaldıracağım? Şöyle. Şöyle biraz daha kaldırayım. Video kapattıktan sonra size şimdi meyve saatimiz. Tabak nerede ya? Evde çok bir şey yok ki. Tabak ya. Çocuklar bir şey diyeceğim. Meyve var da tabak yok. Şurada yeriz nerede? Abi su tabak mı? Neyse tamam hadi. Üzüm. Böyle elma. Portakal. Böyle. Yiyin. Ama yıkamadın ki. Of çocuklar benden bile akıllı. Yıkadım hadi. Yiyin. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bunları ödedim. Şimdi gidiyoruz eve. Eve. Aa, burada yağmurluklar var. Şu yağmurluklar satılıyor mu da acaba? Evet, satılıyordu. Bizim evde var mıydı ya? Galiba var mı? Neyse alayım bir tane. Bak işte bir tane benim kutu da almam gerek ev için. Çünkü ay ay ben şok. Arkadaşlar gitti. Dur. Arkadaşlar gitti bir an. Şurada alalım. Şu yağmurluğu. Şu poşete içine koyalım. İşte neyse. Bunu koysak. İşte, içine. Bu sarı keşke olsaydı. Neyse. Gidelim.
Gelmiyoruz. Şu pijama vardı. Ben bunu almıştım. İnternetten gelmiş. Laptop. Keşke laptop olsaydı içinde ya. Gel. Ay. Ben sipariş vermiştim bunları bana. Elimde taşıyacağım mümkün değil. Şunu hemen bir şekilde götürürüm. Aa, buldum. Bunun içine koyacağız. Bunu burada koyacağız. 3. Ay, arkadaşlar gördün mü? Yani zar zor. Ama koydum ki yerde ıslanmıyor. Ay çocuklar içeri geçin. Geçin geçin. Ay ne oluyor anne? Anneanne yağmurluklar. Yağmurluk mu? Oy be. Kızım hani üstümüze giyiyoruz ya o. Aa. Şimdi. Ama ben yoksa anlamadım ya sen hemen üstüne geldi. Tamam kızım yarın zaten çok şeye gideceğim işte alışverişe, çok evde bir şey yok ya. Aa anne öyle mi? Şunu alacağım. Buraya koydum. Şu örtü. Şu gireceğim burada. Şimdi şu bakın Avatar World'ün size <clears throat> yazısı var. Avatar World geldi bana dedi. Hani sen ciddi misin? Defter var. Kızınız ben bundan size hikaye okurum. Okurum okurum. Neyse. Şimdi hikayeler de var. Bir Avatar World nasılsın? Uyur musunuz böyle? İyi uyuruz. Çok güzel anne, bunu da koy. Sonra şapka var. Sonra ay ay ne güzelmiş stikerler falan filan. Bakın böyle kışlıklar.
Böyle. Bunları da yukarı koyacağım. Kutu da benim olacak. İçine takılarımı, ayakkabılarımı falan filan koyacağım. Çünkü bir ayakkabı koymayacağım. Yani onu kaldıracağım. Neden anne? Çok güzel ayakkabılar koy. Kızım ayakkabı kutusuna ihtiyacı var. İki tane ayakkabım var sadece kız. Sen deli misin? Anne bana deli diyemez. Tamam demem. Demem demem. Neyse ısınacak, ıslanmadı Allah'tan. Böyle kalemlik de ne? Aa, kalem. Kalem. Kızlar. Yani o kızım. Oy. Uyudamadık ama. Yazmıyor. Tabi böyle resim çizersiniz. Olur bir tane masa koyarım, küçük masa. Orada resimler falan çizersiniz. Arkadaşlar ben buraya toparlayıp geleyim. Gelmeyeyim. Neyse neyse. Şurada bir kutu var. Şu ayakkabımın içine koyayım. İçine koydum. Arkadaşlar ya bu sığmıyor. Neyse. Dur şuraya koyayım. Evet. Şu da ben içeri koyayım ama hani şu ayakkabılarımı da koyayım. Çocuklar size birazdan meyve koyacağım. Meyve mi? Evet o. Meyve yemek. Yok. Demeyeceğim. Kızım ama sen böyle bir şey yazmak istemiyorsun. Like atmayı. Yok. Size <clears throat> kalemimizi koyalım. Neyse. Kalemimizi koyalım. Buraya burada koyalım. Robomuzun içine şuraya koyacağım. Şöyle buraya da bir buraya koyacağım. Buraya koyacağım. Yer yok çünkü. Her şeyi sıkıştırıyoruz arkadaşlar. Yani çok da sığdığına bakmayın. O kadar sığmıyoruz. Hala yerleştiremedim. Hala. Çocuklar siz de diye bakıyorsunuz da. Şapkalarımı da koyacağım şuraya. Dolduracağım burayı. Kek yiyin. Yiyin. Babam ne yapıyor? Anne babam işte ya. Ha doğru. Şunları şurada kalsın. Hadi gidelim. Şu yavru. Gidelim, gidelim, gidelim de gidelim. Gidelim, gidelim. Hadi ıslandık. Ay ben ıslanmadım Allah'tan. Tamam şunları koyacağım ikinci kadar. Gidip geliyorum.
Oy, tamam. Koş. Bu arkadaşlar gereksiz şeyler var. Değil. Şaka yapıyorum. Kız. Kız. Size hemen geliyorum. Şöyle. Orada biraz soğuk. Soğuk olduğu için uzun kola başlayacağım. Neyse ben pijamalarımı giyeyim. Ki ay dur. Maske de yapmayacağım. Ama başka bir tane teyzem var mı arkadaşlar benim? Yok galiba. Neyse ben onu birazdan alırım ama söz bu banyo alalım. Banyo alalım. Banyo alalım arkadaşlar. Bir dakika. Montumu çıkarttım. Bunu koyayım. Neyse. Bu kolu siyah banyodan sonra giyeyim. Duştan sonra giyeyim. Bakayım. Terliğim yok. Şimdi ben dışarı giyiyorum. Giyiyorum. Ay. Giyiyoruz. Girdi. Girdi. Evet arkadaşlar ben giyindim. Geldim. Geldim. Ay burada şeyler. Hep aynı şey oluyor. Arkadaşlar. Bilmiyorum. Aa, annem yukarı çıkmışken biz bunları toparlayayım. Şu televizyon izleyelim. Evet annem izin vermiyordu. <clears throat> Ya var. Ay ya varmış ya. O ne ya? Dedi daha dün. Ya varmış. Bu şeyi ben seveyim aslında. Ben seviyorum ama çok değil ben de. Ya sen benim neyse demeyeceğim şey. <clears throat> Çilek çok severim. Çok çok çok. Uuu, çiçek severim ama. Dur şurada da. Aa bir sürü şeyimiz var ya bu. Ya bu şey işte ne derler? Şeyimiz varmış. Bak. Ben çok iyi gidiyor böyle. Ama sen o açamazdık ya. Hadi bir bile. Evet hadi. Dur. Çizgi film izleyelim çabuk. Ama burada toparlamamız lazım. Aman anne toparla ya şimdi boş ver ya da.
Şöyle. Şu gel şurada oturalım. Evet. Sen de otur öyle. Ama bu oyun, bu haber. Ay, bu güzelmiş. Ay bu da güzel. Ay bu da güzel. Neyse bunu izleyelim. Oo. Haberler. Oy. Burası ne işi, çok korkunç. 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 Neyse ya, güzelmiş bir de. Ay ben duş aldım arkadaşlar. Şu saçımı. Saça bak. Şu bakar mısınız? Neyse. Şu ben sık. Ay. Arkadaşlar ben kafama taktım. Ay buralar çok dağınık. Neyse. Ben pijamamı giyip geliyorum. Çocuklar yiyin. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sonuna geldik. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.